Ne söyleyeceksen söyle artık baba.
Aslında ben bir şey söylemeyeceğim. Sen söyleyeceksin.
Benim söyleyecek bir şeyim yok.
Emin misin?
Evet.
Birden ortadan yok oluverdin. Nereye gittiğini bilmiyoruz. Öldün mü kaldın mı bilmiyoruz. Ama yine de söyleyecek bir şey yok diyorsun, öyle mi? Kızım bir şey söylesene.
Ben sizin gibi değilim baba. Öyle kokoş kokoş giyinip o partiden o partiye takılmak istemiyorum. İstemiyorum öyle bir hayatı.
Öyle mi? Bizi böyle görüyorsun yani. Hiçbir şey yapmıyor.
Yapmıyorsunuz evet. Partiler, toplantılar, müzayedeler, tekneyle gezmeler. Başka bir şey yok.
Peki sen ne yapmak istiyorsun?
Yaşamak istiyorum. Normal insanlar gibi yaşamak istiyorum. Koruma istemiyorum. Villalarda yaşamak istemiyorum. Süs bebeği gibi yanınızda takılmak istemiyorum.
Ha. Burada böyle berduşlar gibi yaşayacaksın yani.
Evet, aynen öyle. Ben mutluyum burada baba. Kimseye hesap vermiyorum. Ne istiyorsam onu giyiyorum, onu yiyorum. Arkadaşlarım var ya. Beni ben olduğum için seviyorlar. Para için değil yani. Kendim gibiyim ya. Hayatımda ilk defa mutluyum baba. O yüzden bırakın peşimi. Bir daha da aramayın beni.
Dur bir dakika.
Bırak.
Annen öldü meraktan.
Sen gidince söylersin işte. Yaşıyor dersin. Öbür kızlarıyla mutludur zaten o. Bana ihtiyacı yok.
Cihat, bir araştır bakalım. Kimlerle geziyor, ne yapıyor, iyice bir öğren.
Emredersiniz efendim.
Çok var mı daha?
Yok yok, bitiyor şimdi.
Çıkamadık buradan ya.
Anne benim çişim geldi.
Ne şimdi gittik daha?
Ya yine geldi.
Gel gel başım belası. Gel bakalım.
Hoş geldin.
Var mı bir gelişme?
Yok.
Yani Mine de yaptı yapacağını.
Ay ne yapsın, kızın kafası karıştı işte, sonunda da kaçtı.
Ya canım her kafası karışan böyle yaparsa bizim işimiz var.
Bir şey mi oldu?
Oldu. Öykü'nün babası geldi, tartıştı.
Aa niye?
E kızını geri götürmek istiyor, kız da istemiyor.
Ha, ne oldu peki?
Bilmiyorum, ben onları öyle yalnız bıraktım, kaçtım.
İyi yapmışsın.
Ha arıyor.
Canım ne oldu, iyi misin?
Eh, idare eder işte.
Ne oldu anlat hadi.
Konuştuk işte. Dönmön diyor. Ben de dönmeyeceğim dedim.
Ee?
E'si bu işte. Ayrıldım ben de yanında. Sen neredesin?
Ben oteldeyim, gelsene buraya.
Yok ya, canınızı sıkmayayım şimdi. Sonra görüşürüz, tamam mı?
Ya ne canımız sıkılacak, gelsene sen buraya.
İyi peki o zaman. Gelirim birazdan.
İyi, öptüm hadi.
Ben de.
Geliyorum.
Öyle mi? Gelsin. Tabii gelsin yani.
Ay oğlum dur.
Anne hayırdır?
Ay. Ay kızım durmuyor artık, çocuk içeride çok sıkıldı.
Bisiklete bineceğim ben.
Sen hangi ara iyileştin lan böyle hızlı?
İyileştim işte, bineceğim.
Hadi gel bisikletini alalım.
Yaşasın.
Ben göz kulak olurum. Hadi motor abiler.
Daha bitmedi mi beyefendi?
Bitti ama sileceklere su koyacağım.
Ay istemez.
Ama olmaz ki.
Olur olur, hadi gel. Gel. Bin bakalım. Bin kuzum. Tüm cinsler de bizi buluyor maşallah. Aa, Aslı teyzem mi aradı? Konuşsana Derya, Aslı teyzem mi aradı?
Hayır, Yaz amca aradı.
Ne? Konuştun mu, söyledi mi nerede olduğumuzu?
Evet, çünkü sordu. Ama ben konuşmadım, amca söyledi.
Ben de salak gibi inanıyorum ha.
Ama hanımefendi çocuğu babasına göstermiyor musunuz?
Beni sinir etme şimdi ha. Çattık ha.
Çekilsene be adam, çekilsene.
Bekle geliyorum, tamam mı? Deniz sen ne yapıyorsun ya?
Asıl sen ne yapıyorsun? Derya'yı mı kaçıracaksın yani?
Başka bir çaren mi var?
Çok inatçısın biliyor musun? Kabul etmiyorsun ama hala seviyorsun beni.
Sevmiyorum Denizciğim, sevmiyorum.
Öyle yazmamışsın ama.
Deniz bak, ben tekrar yeni bir hayata başlamak için gidiyorum, tamam mı? Derya ile bana sana yer yok.
Var.
Yok.
Senin Derya'yı görmeye hakkın yok. Bunun farkında mısın?
Nasıl yok?
Şimdi mi hatırlıyorsun bir kızın olduğunu?
Üf, hala aynı yerdesin.
Ay evet aynı yerdeyim. Ne bekliyorsun?
Ben Derya'nın babasıyım. Bunu kafana sok artık.
Ya sen kendini ne sanıyorsun ya? Kimsin sen?
Asıl sen kimsin?
Bak bana bağırma.
Anne pamuk şeker
Bağırırım.
Bağırma.
Senden yüz bin kere özür diledim.
alalım mı?
Daha ne istiyorsun?
Özür dilemekle olmuyor işler Deniz.
Söyle o zaman. Kendimi affettirmek için ne yapayım? Söyle.
Yapma ya, istemiyorum, affetmeyeceğim.
Anne.
Seni affetmeyeceğim. Çok istiyorsan defol git mesela.
Bu mu son söz?
Evet bu son sözüm. Anlamadın mı hala? Tamam Deniz yeter artık.
Ya gel buraya.
Salak salak konuşuyorsun. Yok beni seviyor musun, kızını seviyor musun? Sen kendinden başka kimseyi sevmezsin Deniz.
Öyle mi?
Öyle. Ne yapıyorsun ya?
Beyefendi tamam.
Arkadaşım sen karışma.
Karış. Gitmeme izin vermiyor.
Vermiyorum.
Ya bırak.
Arkadaşım bir durur musun ya?
Sakin biraz.
Ya arkadaşım bir git.
Gerizekalı izin vermeyecekmiş gitmemize. Sen kimsin ya izin vermiyorsun? Kimsin?
Nerede bu ya?
Salak. Derya? Kızım nerede? Ne yaptın kızıma?
Bilmiyorum hanımefendi.
Nasıl bilmiyorsun ya? Derya! Derya neredesin?
Burada yok hanımefendi, arabadaydı en son sizinle.
Yalan söylüyorsun. Yardım ettin biliyorum. Deniz'e yardım ettin.
Yok öyle bir şey, tek başına gitti.
Seni var ya, seni mahvedeceğim. Seni sürüm sürüm süründüreceğim. Derya! Polis dur! Polis! Polis dur! Polis! Kızımı kaçırdılar. Ne olur yardım edin. Arabanın arkasındaydım. Bir baktım yok. Yardım ettiler ya. Resmen kızımı kaçırdılar. Kesin o kaçırdı ya.
Kim kaçırdı?
Ya babası.
Kocanız yani.
Hayır kocam değil. Beraber değiliz biz. Bunlar bu yardım etti.
Yok öyle bir şey memur bey, yemin ederim benim bir şeyden haberim yok.
Yalan söylüyor ya.
Ne zaman oldu olay?
on dakika önce beraber kızımı arabasına koydular. Deniz'in arabasına kızımı koydular. Biliyorum.
Arabanın plakasını biliyor musunuz?
Biliyorum tabii. otuz beş A H dört yüz yirmi altı. otuz beş A H dört yüz yirmi altı.
Siz hanımefendiye su falan bir şey getirin. Plakayı hemen sorduralım.
Tamam siz kızım bulun. Başka bir şey istemiyorum.
Hanımefendi sakin olun.
Başka bir şey istemiyorum.
Ablacığım, çocuğu kucağımıza alalım.
Çocuk benim değil ki.
Değil mi? Kimin o zaman?
E ne bileyim ben.
Annem baban nerede senin ufaklık? Yalnız mı bindin sen?
Evet.
Hayret bir şey.
Pamuk şeker istedim, duymadılar. Küstüm anneme ben. Deniz amcaya da küstüm.
Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Her şeyde bizi bulur zaten.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.